Baba Torik.
Herkese merhabalar. on üç Ocak günü maalesef Türk futbol tarihinin e, yeri dolmayacak isimlerinden birisi olan Lefter Küçükandonyadis'i kaybettik. Kendisi sadece Fenerbahçe değil, tüm e, Beşiktaş, Galatasaray gibi tüm futbol taraftarlarının tarafından da çok büyük sevgiyle anılan, saygıyla anılan bir isimdi. Peki Lefter bu saygı ve sevgiyi nasıl kazanmıştı? Buna bakmak gerekirse Lefter öncelikle bin dokuz yüz yirmi beş yılında bir Rum balıkçı ve bir Türk annenin oğlu olarak dünyaya geldi. Önce Büyükada'da futbola başladı, daha sonra Taksim Spor'a geçti. kırk bir yılında e, Taksim Spor onu lisans alması için mahkeme kararıyla yaşını büyüttü ve böylece futbola oynamaya başladı. Askerlik dönüşünde de kırk yedi yıl yaşında Fenerbahçe'ye transfer oldu ve altmış dört yılına kadar Fenerbahçe'de oynadı. Fenerbahçe'de oynarken attığı gollerle birlikte bir anda taraftarın büyük bir sevgisini kazandı. Fenerbahçe'de sadece elli bir elli iki yıllarında Fenerbahçe formasından elli bir elli iki yıllarında Fiorentina'ya, daha sonra da elli iki elli üç yıllarında Nice için, Nice'te futbol oynamak için ayrıldı. Ve geri kalan bütün futbol hayatını Fenerbahçe'de geçirdi. altı yüz on beş maçta dört yüz yirmi üç gol attı. Bu sayede e, attığı gollerle birlikte e, ver Lefter'e, yaz Lefter'e sloganıyla birlikte büyük golcülüğü iyice tescillendi. Futbol bilgisi, futbol zekasıyla birlikte de Ordinarius lakabıyla da anılmaya başlandı. Gerçekten çok büyük futbolcuydu. elli kez milli takım formasını giydi ve dokuz kez kaptanlık yaptı. elli kez e, milli takım formasını giyerken de yirmi bir gol attı ve uzun süre milli takımın en çok gol atan oyuncusu oldu. Ki hala hazırda da üçüncü sıradadır. Birçok ilklerin adamıydı Lefter oynarken. Türkiye liglerinde ilk gol, e, penaltı golü atan kişi oldu. Aynı zamanda ellinci e, milli takım formasını giyen ilk kişi oldu ve bu sayede de şeref madalyası aldı. Kendisi Dünya Kupası'nda da oynadı. elli dört Dünya Kupası'nda ve iki gol attı. Bu attığı gollerden birisi de Dünya Kupası tarihlerinin dokuz, dört yüzüncü golü olmuştu. Aynı zamanda ilk defa e, jübile yapılan oyuncu oldu e, kendisi ve e, Fiorentina'ya transfer olduğunda da ilk defa bonservis karşılığında yurt dışına transfer olan oyuncu oldu. Birçok ilkler kazandırdı. Sadece bu değil, e, daha sonraki futbol hayatında da belki Fenerbahçe aşığıydı, Fenerbahçe sevgilisiydi ama diğer takımların da taraftarların da sevgisini kazanmaya başardı. Çünkü her zaman e, ağır başlıydı, alçak gönüllüydü, saygılıydı. Ne, ne olursa olsun e, her zaman güler yüzle kar, e, karşılık veriyordu. Yazdığı yazılarda fanatiklik değil, taraftarlık yapmaya çalışıyordu ya da yaptığı yorumlarda. E, belki Büyükada'da Alex'le yaptığı röportajı izlemişsinizdir. Oradaki muhabbet esnasında Alex'le yaptığı e, ki kendisi ünlü bir penaltıcıydı. E, kim penaltılar atardı Alex'le oynasaydınız sorusuna Gayet büyük bir olgunlukta Alex atardı cevabıyla birlikte neden Lefter'in belki de sevildiğini gösteren bir cevaptı. Ya da e, frikikleri ben, belki ben atardım demişti. E, diğer taraftan Alex'in en çok hangi golünü sevdiğiniz dediğiniz, e, en beğendiğiniz golü hangisi dendiğinde de Lefter e, hatırlayamadığı için, Alex'i de kırmamak için ya ben Fenerbahçe maçlarını izlemiyorum, e, dayanamıyor kalbim gibi bir cevapla belki de bir yaşlı uyanıklığı yapmıştı. Bütün bunlar Lefter'i sevdiren şeylerdi. E, İlginç anıları da vardı. Özellikle bir Beşiktaş maçında e, penaltı atacağı zaman bir bakıyor kaleci Varol topa tükürüyor. Bu da geliyor Selim Soydan'a, ya bu sefer sen at diyor ve e, penaltıyı Selim'e attırıyor. Böyle e, ilginç anıları da ilginç özellikleri de vardı. Ya da e, elli dört Dünya Kupası'nda anlattığı bir anı da e, İtalyan milli takımıyla karşılaştıklarında bir kafede otururken İtalyanlar gelip e, Lefter'e siz Türk müsünüz diyor. O da nereden anladınız dediğinde sadece Türkler diyor bir sandalyeye oturup üç sandalye işgal ederler diyor. Bu anıları anlatırken gerçekten e, çok eğlenceli, gülünç bir şekilde anlatıyordu. Ve kendisi e, tüm takımlar tarafından da sevildiler. Nasıl Baba Hakkı gibi, nasıl Metin Oktay gibi sevildiyse de e, zaten bir söz vardır. Metin Oktay'ı sevmeyen Fenerli, e, Lefter'i sevmeyen Galatasaraylı olmaz gibi. E, ben sadece e, Galatasaraylılar tarafından değil, tüm futbol severler tarafından da sevilen bir insan olduğunu düşünüyorum. Artık cennet e, iki forvetli ama e, gerçekten bizi de üzdü Lefter. Keşke e, her zaman e, kalem olsa da, kalemler bitse de, defterler de olsa da daha da atmaya devam etseydi Lefter. Gollerini atmaya, bizi sevindirmeye devam etseydi. yüz yaşına kadar yaşasaydı ama mekanı cennet olsun. Artık rahat uyu Lefter.
Babatorik.